Gule pezda beriye dayki düşüş de heriye. Gule pezda beriye dayki düşüş de heriye. Sev xatrete zeriye li ser kaniyê mem heviye. Sev xatrate zeriye li ser kaniyê mem heviye. Var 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 gul sosine amrem xari çav zeytune. Var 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 gul sosine çavê bilind tev xatune. Bahar hat vakti gulan destê te bigirim zozanan. Bahar hat vakti gulan destê te bigirim zozanan. Yara mına suret belek naziyet tecmira bu henek. Yara mına suret belek naziyet tecmira bu henek. Var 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 gul sosine amrem xari çav zeytune. Var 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 gul sosine bavê bilind dev xatune. Ravşane cane ka sozate kane. Ravşane cane ka sozate kane. Wereşte radil vekim singo berim zozane. Wereşte radil vekim singo berim zozane. Ama Asya'cığım, şarkı söylerken burun karıştırmak ne ya? Bana hakaret ediyorsun şu an.
Evet ya.
İçine ettin şarkını ya.